Burası da bizim evimizin girişi. Şöyle yakından göstereyim. Bir Japonca kapı süsümüz var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkese selam. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlere bizim bu küçücük minnacık evimizi tanıtmak için yola çıktık. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bir şey söylemek istiyorum sadece. Diğer izlediğiniz ev videoları gibi değil. Çünkü bizim evimiz birazcık minimalist ve eskiden ofis olarak kullanıldığı için şöyle bir düzeni yok diyebiliriz. Yani ofisten dönme bir ev. Umarım beğenirsiniz. Video hoşunuza gider. Buyurun başlayalım. Mayacığım. Ama ısırmadan bak, evimizi göstereceğiz, evimizi. Yavrum. Burası bizim salonumuz. Yani vaktimizin çoğunu geçirdiğimiz yer. Buradan kapıdan girdikten sonra başlıyor. Burada böyle işte fotoğraflarımız var. Faturalarımız gelince buraya asıyoruz. Sonrasında burası Arife ve Beyhan'ın odasına giden kapı. <laughs> Ama burayı birazdan göstereceğim. Burada Maya Hanım'ın çok sevdiği teraryumumuz var. Ve böyle bantladık ki Maya çünkü içindeki kumları yiyordun. Değil mi anneciğim? Burada da orkidemiz var. Beyhan ve yine Arife Hanımların çok sevdiği renk olan mor. <laughs> Burada da böyle bizim canım benim böyle yapışkanlı duvar tablomuz var. Burada çok sevdiğim kuzenim Emine'nin bize ev hediyesi olarak gönderdiği biraz yamuk duran <laughs> dekoratif duvar askısı var. Burası da Maya Hanım'ın yatağı.
Yatağı.
Değil mi Maya? Sonra burası balkonumuz. Balkonu şimdi mi göstereyim? Şimdi göstereyim. Gidelim. Böyle.
Şöyle bir kale manzaramız var.
Bu balkonun tek artısı ne biliyor musunuz? Şöyle bir kale manzarası var. Kaleyi görmesi. Çünkü ilçeleri çok güzel olsa da Nevşehir merkezde bir yerleşik hayat var ve öyle bir peri bacası, bir manzara falan tarzında bir şey bulmanız mümkün değil. Sadece bu kalesi var ve yani çoğu evin görmediği manzarayı biz bu <laughs> küçük evimizde, evet güzel evimizde görmüş oluyoruz.
Güzel evimizde.
Görme imkanına sahibiz yani. Bu konuda oldukça şanslı olduğumuzu düşünüyorum ben. Değil mi Maya? Değil mi Maya? Değil mi Maya?
Ve Maya'nın en sevdiği yer burası. Çünkü günün çoğunu burada geçiriyor ve dışarıda kuşları seyrediyor.
Evet. Hatta dur, dur, dur bak. Şurada şöyle yatıyor ki tüyleri de zaten üzerinde mevcut.
Tamam. Evet. <laughs>
Geçelim. Geçelim bizim odaya. Bir de şurada şöyle bir şey var.
Şöyle ben geçeyim.
Burada kitaplarımız var yine.
Kitaplığımız.
Çok düzensiz. Maske hayatımızın olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazı. Çünkü bizim evde sürekli unutulan bir şeydir.
Saatimiz orada. Burada da böyle hayat, masumiyet, hoşgörü, aidiyet yazan.
<laughs> Ve evet, ID bir duvar süsümüz var.
Evet. Burada da televizyonumuz var. Canım benim. <laughs> Bu olmazsa ne yapardık bilmiyorum.
Hayat çekilmez gerçekten. Çok işimize yarayan bir şey.
Aynen. Burada da güzelim kauçuğumuz var.
Ve bizim evimizin yeni üyesi kauçuğumuz. Maya üzerinde birazcık tepinliyor ama olsun, hala hayatta.
Gelelim bizim odamıza. Burada Tuğba ve ben kalıyoruz. Yani isimleri böyle kolaylıkla söylüyorum da hani diğer videolardan <laughs> biliyorsunuzdur diye. <laughs> Aynen.
Aşinasızdır diye.
Burada burası Tuğba'nın dolabı. Bu dolap. Bu dolap benim dolabım. Bu benim için çok değerli bir fular çünkü Trabzonlardan geldi. <laughs> Yani Trabzon'a gittiğimizde almıştık. Bu da aynı şekilde Ayder hatırası. Bu benim minik kaktüsüm.
Nazar olur öyle şeyler. <laughs> Çal.
Görüyor musun? Bu da benim kardeşimin bana uğur getirsin diye verdiği oyuncak. Burada da yine canım benim. Bu da benim aloe veram. Minik aloe veram. Bu da ay Hikmetciğimin aldığı çok güzel bir hediye. Sonra geçelim. Burada bizim Tuğba'yla <laughs> olmasa da olur <laughs> falan diye kullandığımız alanımız.
Ama ben gördüm.
Böyle. Bir de böyle arabalarımız var. Hep bir Mini Cooper'ım olmasını istediğim için onların oyuncakları var. Mini Cooper oyuncakları. <laughs> Burada da bizim çalışma masamız var.
Şöyle yakından gösterebilirim.
Her öğrencinin, her ÖSYM sınavına girmiş öğrencinin olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazı.
Kalemler. Burada benim kendi şahsi kitaplarım var. Yani orada da kitaplarım var ama burada daha çok hani böyle sevdiğim insanlar tarafından alınmış kitapları böyle burada saklamayı daha çok seviyorum. Böyle. Bunlar çünkü değerli. Hatırası var. Her şeyin hatırası var. <laughs> Burada ATV turundan bir hatıra. Burası da Paşabağları'na gitmiştik. Zelve'nin oralar. Burası da benim yatağım. Canım tavşanım. Peki bu tavşancık neden yatağın üzerinde? <laughs> Çünkü benim yatak başlığım yeni evli çiftlerin bile sahip olamadığı bir şekilde Kalpli, ortasında böyle mor bir desen olan saçma sapan bir yatak başlığı. Onu böyle çok güzel bu örtüyor canım benim.
Kamufle ediyor.
<laughs> Bir de böyle bir nevresim takımım var. Yaklaşık yani 6 senedir falan <laughs> kullandığım. Çünkü buna bana anneciğim diktirmişti. Üniversiteye ilk başladığım zamanlarda böyle çok kibar bir şekilde, narin bir şekilde kullandığım için hiçbir şey olmadı. Çünkü bu çok değerli. Anneciğim diktirmişti. Öpüyorum anneciğim seni. Burada da bizim işte telefonlarımızı şarja taktığımız zaman falan koyduğumuz başucu sehpamız. Burada benim ailem. Tuğba, senin bu <laughs> odada niye hiçbir fotoğrafın falan yok?
Ben fotoğrafımı kaldırdığım için yok. Çünkü vardı aslında. O gördüğünüz mumluk benim.
Bunları Avanos'tan aldık Tuğba'yla beraber. Hani şey hatta kanalımda da gidip bakıp görebileceğiniz üzere bir Avanos videom var. Orada almıştık. Bu da benimki. Sonra burada da Tuğba'cığımın yatağı var. Battaniyesini henüz kaldırmadı çünkü <laughs> üşüyor herhalde. Elektrikli sobamız var. Nereye koyacağımızı bilemediğimiz için buraya böyle tıkıştırmak zorunda kaldık. Ama vallahi hakkını helal et kardeşim. Kışın bizi çok rahatlattın.
Böyle.
Bizim için yeter, ideal. Şimdi geçelim. Mutfağa geçelim mi?
Olur.
Buyurun mutfağımız. Burası genelde gittiğimiz ya da arkadaşlarımızın bize getirdiği magnetlerden oluşuyor. Şunu yakınlaştırın biziz çünkü. <laughs> Burada da çok güzel arkadaşlarımızın yaptığı <laughs> kasayı boyayıp yaptığı kahveleri falan koyduğumuz yer. Burası da işte böyle normal.
Şöyle alıyorum.
Böyle mutfak, yani küçük bir mutfağımız var ama bize yeterli oluyor. Çünkü mutfakta zaten çok zaman ayıracak durumumuz olmuyor. Böyle işte fincanlarımız. Burada da böyle tabaklarımızı falan yerleştirdiğimiz yer. Şurayı da şöyle yapışkanlı duvar kağıdıyla böyle şey yaptık. Çünkü eski görüntüsü çok kötüydü. Böyle. Ve mutfaktan ayrılıyoruz.
Şimdi.
Çıkış yapılıyor mutfaktan. Kapıdan girdik. Burası hemen lavaboya giriyor. Burası Maya Hanım'ın lavabosu. <laughs> Burası da bizim lavabomuz. Ama yani göstermenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. <laughs> Yani lavabo.
Normal.
Ve son olarak da Beyhan Hanım ve Arife Hanım'ın odasını göstereceğim. Açıyorum.
Aç.
Aç.
Tım.
<laughs> Burası böyle, şurası banyoya açılan kapı. Burada banyo var. Çok önemli değil herhalde. Burası da Tatatam, Arife ve Beyhan'ın odası.
Evet. Bu onların yatağı.
Evet. Sonra yukarıda bir tabloları var. Sonra burada işte makyaj malzemeleri falan var. Şurada da yine biz. Bayılıyorum ya ben. Benim olduğum fotoğrafların hepsine bayılıyorum. <laughs> Burada böyle.
Genel olarak.
Burada da bayağı bu eski bir fotoğraf.
Eski bir fotoğraf. Evet.
Aa, yıkmasam iyiydi ama.
Neyse, olur öyle şeyler.
Şurada şöyle mumları falan var.
Şu taraftan onlarını, yani şöyle şu köşelerini bu şekilde gösterebiliriz.
Evet. Böyle. Arife Hanım'ın dolabı. Beyhan Hanım'ın dolabı. Bu kadar. Bunların odaları bu kadar. Bu şekilde. Göstermediğim bir yer kaldı mı? Kalmadı. Her yer gösterdim. <laughs> Yani bir içeriye girdiğiniz zaman çok kapalı bir salon sizi bekliyor. Her kapısı başka bir yere açılan. Yani lavabonun kapısı, mutfağın kapısı, işte bizim odanın kapısı, balkonun kapısı. <laughs> Şu tarafta Arife ve Beyhan'ın odasının kapısı, banyonun kapısı. Böyle yani 2+1 demek için uygun bir ev mi?
Tam değil. <laughs>
Yani pek sayılmaz çünkü böyle bir ara gibi bir yer var. Biz burayı oturma odası olarak kullanıyoruz. Ama memnunuz yani, gerçekten bize yetiyor. 4 kişiye kolaylıkla yetiyor. Umarım bizim minik, sevimli, güzel evimizi beğenmişsinizdir. Biz çok severek oturuyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.